Değerli izleyicilerimiz, İz Bırakanlar programının ikinci bölümüyle yine huzurlarınızdayız. Şimdi yine mesai arkadaşlarından, teşviki mesaisi olan Konya'mızın da aynı zamanda esnaflarından, tüccarlarından, büyük tüccarlarından bir tanesi Halil İbrahim Sayar abimize kaldığınız yerden buyurun devam edin diyelim.
İki meziyetini arz ettikten sonra İmam Hatip okullarındaki görevlerini anlatmaya geçmek istiyorum.
Buyurun.
40'lık senelerinde Parsana'da, Parsana mevki dediğimiz Musalla mezarlığının kenarında yağmur duasına çıkılan yer var. Oraya geldiği zaman devamlı surette yamalı elbiseleriyle gelirdi. Ve konuşmaya başladığı zaman kendisini tutamaz, nasıl gözyaşı dökerse aynı şekilde karşıdaki gelen cemaatle başlardı hüngür hüngür ağlama. O zaman hemen hemen bulutların sesini duymaya başlardı. İkinci arz etmek istediğim Rahim Özkaymak arkadaşım, babası faytoncuydu.
Evet.
Sanat okuluna gider. Babasının işi olduğu zaman sanat okulundan çıkınca da faytonu o kullanırdı. Bir hoca efendi geldi, arabaya bindi. Filan yere gideceğim, götürdüm. Cebinden dedi 150 kuruş mu 200 kuruş mu verdi. Demiş bu kadar yere geldim, 150 kuruş 200 kuruş az olur. Hemen atların yularına yapışıyor Hacı Bey Mustafa Efendi hocamız. Kaç para istersen onu vereyim oğlum. Hakkını tamamen al. Yani verdiği parayı azımsayan, kapaytanı süren kimsenin daha hatırından geçene vakıf olarak ona tekrar üstünü vermeye kalkıyor.
Verir. Evet.
51 İmam Hatip okulları açılıyor. Beraberce İstanbul'a cerre giderdik. Hep Ramazan aylarında. Ve ilk gittiğimiz sene Topbaşlardan Hacı Nuri Bey, Allah rahmet eylesin, bizi dinledikten sonra hocam dedi, eğer şu yaptırmak istediğiniz okulu ileride devlet sizin elinizden almayacağını güveniyorsanız ne lazımsa dedi hepsini ben vereyim, bu istediğiniz okulu ben yaptırayım. Tabii Hoca Efendi çok memnun oldu. Allah razı olsun dedi. Biz elimizden geleni yapacağız, çalışacağız, edeceğiz. İleride elimizden alırlar mı, almazlar mı? İnşallah dua buyurun da almasınlar ve devamlı surette bu İmam Hatip okullarını tamamlayalım, içini dolduralım babam dedi. Bolca para vermişlerdi.
Ve İmam Hatip Okulu'nda ders aldı. Bir fayton kiraladık. Aziziye Camisi'nde namazdan sonra o faytona biner, mektebe gelir, saate bakar, daha 5 dakika var. Emine Hanım ismindeki bulunan bir hanımı da görevlendirmiştik. Hoca Efendi'nin odası belli, seccadeyi serer, zil çalıncaya kadar Hoca Efendi namaz kılar. Zil çaldı, derse girer. Ders arası teneffüs çıktı mı hemen yine seccade serilir, namaz. Namaz, ders. Ders, namaz. Bu arada hiç boş geçirdiği bir anı katiyen olmazdı.
Yok. Evet.
Bir gün rahatsızlandı. 38-40 derece. Gene iken namaza gelir. Namaza gelmesini bırak. Namazdan sonra kapının önünde ona muska yazdırmaya gelen, derdini anlatmaya gelen kimselerle dolu. Dernek olarak dedik ki ya bu Hoca Efendi'yi bu kadar rahatsız etmek bu hiçbir zaman için hak hukuk şeyi değil. Ne yapalım? Mütevelli İbrahim Efendi isminde çok nüktedan bir kimse de oranın hem müezzini hem kayyumu her şeyi. Onu dedik görevlendirelim. Hoca Efendi namazı kılıp da hücresine geçti mi kimseyi salmayacağım. Kapının önünde, caminin kapısının önünde millet bekler. Namaz bitti mi hemen Hoca Efendi'nin yanına. Namaz biter bitmez hemen cemaat çıkar çıkmaz İbrahim Efendi kapının önünde ne var? Hoca yok, yok. Şimdi Hoca Efendi namazı kıldı, titreyerek geldi ama bütün içindeki aşk o dertli kimsenin derdine sahip olmak. İbrahim Efendi onu bir salıver. Hadi bakalım git. Şimdi gider, onu yapar. O gittikten sonra İbrahim Efendi şunu da salıver. Hadi sen de git bakalım.
Evet.
O biter. Ana çok latif bir adamdı. Hocamız da pek yallıymış. Hiçbir zaman için söz dinletemiyorum Hoca Efendi'ye diye bu vaziyette o hasta halinde gelenlerin derdini bilmek için kendi derdini unuturdu.
Evet. Yani tam bir şafi tabir caizse insanlara şifa olabilmek için elindeki tüm imkanı son nefesine kadar kullanan bir yapı.
Evet.
Yani insan sevgisi dop dolu, işte gerçek hümanizma, gerçek hoşgörü, insan sevgisi herhalde bu olsa gerek.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi tekrar torununa söz vermek isterim.
Buyurun.
Tabii siz canibinde bulundunuz. Çok yakınında bulundunuz. Ondan da olağanüstü haller biliyoruz ki zuhur ederdi. Yani hatıralarınızda neler var? Ne anlatmak istersiniz?
Bir gün akşam yemekte oturuyoruz. Dayım camiye, eve uzak yerde imam. Müftü Abdullah Efendi, o zamanın müftüsü, Sultan Selim'in imamının biri emekli olmuş.
Evet.
Çağırıyor dayımı, seni Sultan Selim'e vereceğim diyor. Hiç seslenmemiş. Tamam hocam diyor. Akşam sofrada dedi, baba Müftü Efendi beni Sultan Selim'e veriyor. Hiç cevap vermedi. Sabah oluyor, şimdiki vakıfların oradaydı müftülük. Abdullah Efendi'ye gidiyor. Selam veriyor. Hoca Efendi diyor. Benim Mehmet'i Sultan Selim'e verecek. Evet diyor. Verme diyor. Niye? Uzaklarda imamlığı var. Oranın imamı iki diyor. Birbirine cemaati keser diyor. Verdirtmedi.
Evet.
Tek imam. Namaz cemaatten geri kalır. Bir günde ben dükkanda babam namaza cemaate gider, ben gitmedim. Cemaatten sonra dışarıda abdest alıyorum.
Evet.
Abdest alırken geldi. Ne o sahtekar dedi. Cemaate gitmedin mi dedi. Gitmedim dedim. İçeriye oturdu. Abdest aldım, bitirdi. Benim yanına oturdu. Bak dedi, cemaatle kalan vakit arasında dedi, Reşat lirası kazansan dükkanın eşeğinden dibine kadar Allah şahit zarardasın dedi. Bir vakit.
Ya. Bu kadar namaza düşkündü.
Evet, çok düşkündü.
Evet. Başka anlatacağınız var mı? Şu anda hatırınıza geliveren. İsterseniz siz bu arada biraz daha sakinleşirken tabii ben Hüseyin Öksüz hocama geçmeden önce hocam diyelim ki Arapça fıkıh derslerine girer.
Evet.
Bazen öğrenciler hülyalara dalar, köyüne gider, harmanda gezmeye başlarmış ve o esnada hemen huysuzlar, yangaçları kırdınız yine, çabuk toparlanın der ve onları sigaya çeker, böyle hemen hatırlatmada bulunur ve derse çekermiş. Ve iki ders arasında eğer abdesti bozulmuşsa, boş ders varsa hemen abdestini tekrar tazeler. O esnada o iki ders arasında bile nafile namaz kılar. Namaza da bu kadar düşkün. Çünkü Allah'a yakınlaşmanın yolu. Sizin de bahsettiğiniz gibi tabi cemaatle namaz kılmak ferden namaz kılmaktan 27 derece daha önemli. Hocam Hattat Yardımcı Doçent Doktor Hüseyin Öksüz hocam, ben tabi sizden Hacı Veyiszade Muhterem'le ilgili olmak üzere hatıraları veya sizi çok etkileyen o menkıbeleri tekrar almak isterim. Buyurun hocam.
Tabii biz küçük yaşlarımızda bayramlarda ilk ziyaretine gittiğimiz Hoca Efendi olurdu.
Evet.
O Durakfakı Mahallesi'ndeki evine giderdik. O evi hatırlıyorum ben. Sonra Veys abi oturdu o evde.
Evet.
Veys abiyi de ziyarete giderdik zaman zaman. Mesela benim hatıralarımdan birisi de mesela bu Cevizaltı Mahallesi'nden biz Kur'an kursuna giderken hafızlığa giderdik. İşkalaman'dan Beysokağı tarafından giderdik.
Evet.
O Cevizaltı Mahallesi'nden Mevlana'ya doğru giriverince orada bir çıkmaz sokağın içerisinde bir mescit vardı. Şimdi orada tabii bu milletin ölüsü var, cenazeler var. İşte devir okunur, hatim okunur.
Evet.
Cenazenin hatimi okunur. Hoca Efendi'ye getirirler.
Kabul tüve heptü. Kabul tüve heptü.
Öptü. Onu getirirler. O Hoca Efendi de o mescitte çok defa orada şey derdi.
Evet.
Ben de talebelikteyim işte, harçlığımız bittiği zaman dur şuraya bir uğrayayım dedim sabah giderken. Bakarım orada hatim var.
Evet.
Hemen otururuz. Zaten girince Hoca Efendi başıyla falan hemen buyruğu eder. Oradan ortadan bir cüz alırım. İşte bir iki cüz neyse o hatime iştirak ederim. Ondan sonra oradan harçlık çıkar. O kabultü heptü derken işte bir şey çıkardı. Oralara uğrardım ben mesela, Hoca Efendi'yi çok görürdüm. Sabah namazlarına Aziziye Camii'ne giderdik. Mesela oradaki vaizlerden birisini anlatmak isterim. Teybe alınmış. Yani ibret verici bir şeydir. Mesela <clears throat> yine böyle mihrapta ayaküstü konuşurken Abdülkadir Geylani Hazretlerinden bahsediyor orada. Onun kerametlerinden, büyüklüğünden bahsediyordu. Bir gün diyor Abdülkadir Geylani Hazretlerine bir kadın geldi. Dedi ki ya Abdülkadir, sen Allah'ın nazlı kulusun. Benim oğlum olmadı. Benim için Allah'a yalvar, dua et, niyaz et de Allah bana oğlan evladı versin dedi. Abdülkadir Geylani Hazretleri nazar etti. O kadının levh-i mahfuzunu gördü. Dedi ki kadın, Allah sana oğlan evladı vermedi deyince kadın dedi ki diyor, sen nasıl Abdülkadir'sin? Bana oğlan evladı verecek kadar nazın yok mu? Diye çıkıştı diyor. Kadın dediğinde böyle olacak diyor. <laughs>
Evet.
Hakkını arayacak diyor yani.
Evet.
Neyse öyle olunca kadın demiş Abdülkadir Geylani Hazretleri sırtını sırtına dayamış, açmış elini. Hoca Efendi bir de anlatırken böyle çok bazı şeyleri uzunlattı, kısa keser. Orada Ya Rabbi dedi. Kadın, Allah sana bir oğlan evladı verdi. Yani o duayı uzunca söylemiyor da.
Evet.
Ya Rabbi deyince biz anlıyoruz ki uzun dua et. Kadın, Allah sana bir oğlan evladı verdi deyince kadın demiş ki iki isterim Abdülkadir.
Ya Rabbi dedi. Kadın sana olan Allah iki oğlan evladı verdi. Üç isterim Abdülkadir. Açtı elini. Ya Rabbi dedi. Allah o kadına üç oğlan evladı verdi. Sahtekar diyor şimdi. Şüphe edenler cemaatin içerisinde <laughs> olmaz mı?
Aklından geçenleri okuyor tabii.
<laughs> Okuyor şimdi. Sahtekar. Levh-i Mahfuz'u yazan kim? Allah. Bozan kim? Allah. O Levh-i Mahfuz'u yazan olduğu gibi bozmaya da kadir olan o.
Evet. Verecek olan Allah.
Verecek olan Allah.
Evet.
Anlatırken arada bir diyor ki az kalmaya çok kalmadı diyor.
Evet.
Acele edenlere zaten çok sürmezdi o vaazlar böyle 15-20 dakika en fazla.
Ama çok etkili halk üzerinde.
Çok etkili tabii.
Hocam halk üzerinde bu vaazlarının çok etkili olmasının sebebi nedir?
Tabii önce Hoca Efendi tam her haliyle tam mükemmel bir mümin vasfı taşır. Mümin zaten efendim biliyorsunuz itici olmaz. Mümin sevimli olur. Mümin tatlı bakışlı olur. Yani mümin nasıl tarif edilmişse Hoca Efendi'de hepsi var. Yani insanlar nasıl sevmesin? Yani başı açık olan olsun, kapalı olan olsun, kim olursa olsun. Hoca Efendi her görenin ilk gördüğü zaman da sever. Hazreti Peygamber de öyle değil mi? Hazreti Ali Efendimiz Hilye-i Şeriflerde onu ilk defa gören onu derdi ki diyor Hazreti Peygamber'in yanından ayrıldığı zaman ben hayatımda ne bundan önce ne bundan sonra böyle güzel bir insan görmedim derdi diyor Hazreti Ali Efendimiz Peygamber Efendimiz hakkında.
Estaizu billah. El ulemâ verasetul enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ondan dolayı da Hacı Veyiszade Efendimiz de sanki peygamberimizden bir parça gibi değil mi?
Bir peygamberin varisiydi.
Evet, veya varisi.
Elbette işte birincisi bu ihlası.
20. yüzyılda ortaya çıkan büyük insanlardan.
Efendim insanları hiç kimsenin arkasından atmaması. İşte mesela söylerler, onu çok duyarız. Birisinden bahsederken orada bulunanlardan birisi ama efendim o içki içer demişler. Sus sahtekar demiş. Biz içenin düşmanı değiliz, içkinin düşmanıyız biz demiş Hoca Efendi.
Ya onu kazanmak istiyor ve bırakmasını istiyor.
Tabii çok var öyle örnekleri çok var.
İnsan kazanıyor. Evet, çok teşekkür ediyorum efendim.
Eyvallah.
Halil İbrahim Sayar Bey'e ben tekrar dönmek istiyorum. Onunla ilgili tabi hatıralarınız bol. Canlı bir tarihsiniz ve şu anda karşımızdasınız. Allah hayırlı uzun ömürler versin diyoruz. Buyurun, kaldığımız yerden devam edelim.
Efendim, Müdür Bekir Elam, Fransızlardan bir eğitimci grubu, talebe ve üniversite talebeleri ve hocaları, profesörleriyle beraber ziyarete gelmişlerdi.
Evet.
Hoca Efendi de o esnada yeni faytondan indi ve ben de oradayım.
Tercüman kanalıyla Bekir Elam hocamı anlattı. Onlara bu türlü bir konuşmalardan sonraki şeyde hepsi eline kapanmaya başladılar. Ve bir şaşkınlık içinde müdür beye, tercümanları, biz bu kadar insan gördük, böyle bir zatla tanışmadık. Ve o günkü o hali hala gözümün önünde. İkincisi, milletin sıkıntılı olduğu zamanları bilir. O günlerde camide duayı çok uzatırdı. Çok uzatırdı ve Cenab-ı Hak onun o uzatmasına rağmen hak hiç kıpırdamadan, hiçbir rahatsızlık duymadan o cemaati o kadar zaman içinde oturtması herkese nasip olmayan bir hal.
Tabii.
En son şunu arz etmek isterim. Bir gün zil çalıyor, derse gidecek. Bir tarih öğretmeni de sınıfına girmek üzere kapı açılıyor. Talebelerin hepsi ayağa kalkıyorlar. Fakat o tarih hoca giremiyor içeri. Sağında bakıyor, hoca efendi geliyor. Amin. Başlıyor dua etmeye. Hoca dışarıda. Tarih hocası da dışarıda. Talebelerin hepsi içeride. Hepsi birden başlıyorlar amin demeye. Duayı bitiriyor. Bu sınıftan ileride diyor devlet adamları çıkacak. Tabii üçüncü sınıf. Kim çıksa beğenirsiniz oradan? Yıllar sonra Mehmet Keçeciler. Mehmet Keçeciler daha o günden ileride bir devlet adamı olacağını hissederek diyor ki bu sınıfta ileriden devlet adamları çıkacak, onun için dua ettim. Cenab-ı Hak şefaatine hepimizin nail etsin.
Amin. Onların dualarına, makbul dualarına karşılık olmak da güzel bir şey herhalde. Veya onların makbul dualarını almak güzel bir şey. Çünkü insanlar o nefhayı, o nefesi yani aldıkları zaman, o güzel duayı aldıkları zaman Cenab-ı Hak onun yolunu açar. <clears throat> Çünkü Cenab-ı Hakk'ın sevdiği, evet sevgilisi.
İrtibat kurmuş orayla.
Yani o irtibatta herkes kuramıyor. İşin bir başka yönü. Çünkü hayatını tabii biz ancak okuyarak öğrendik. Babası Hacı Veys Efendi bir bakıyor ki Gece namazda, teheccüde hiç durmaksızın namazda. Hatun maşallah maşallah Mustafa bizi geçti geçti filan diyor. Boyuna onunla ilgili hep olumlu sözler söylüyor ve dua ediyor. Yine şikayeti asla sevmiyor Hoca Efendi. Diyor ki Allah sayenizi meşgur, zembinizi mağfur, hizmetinizi makbul eylesin. Hayatı dua. Dua dua yükseliyor ve insanları da yükseltiyor. Kanatlarında yükseltiyor insanları. Eğer bugünlere gelebilmişsek herhalde o büyük insanların yüzü suyu hürmetine. Çünkü siz o günleri yaşadınız. Biz okuyoruz sadece o tarihi. Öyle baskı dönemleri var ki nefes alma imkanı yok. Allah göstermesin. Diyelim ki Ali Ulvi Kurucu Bey ve ailesiyle beraber, babası İbrahim Efendi'ydi. Onunla beraber diyelim ki vizeleri çıkmış olsa da Suudi Arabistan'a gitmiş olsalar ve orada yaşamaya başlamış olsalardı Hacı Veyiszade Mustafa Kurucu Efendi hocamız da Türkiye'de onun yerini acaba kim doldururdu? Bugün İmam Hatipler, ilahiyatlar şu anda Türkiye'de dini camia bu noktaya gelmesi o büyük insanların yüzü suyu hürmetine. Efendim arkadaşlarımız bana işaret ediyorlar programımızın sona erdiğini. Kısa kısa şöyle alsam ne en son sözünüz ne olur? Buyurun efendim.
Geçen sene bizim ev su teşkilatı değişmek icap etti.
Evet.
Bir çeşmeci arkadaşla Narendi'ye çeşme malzemesi almaya gittik. Çeşme malzemelerini aldık, 3 tekerle tuttuk, doldurduk. Ben para verecektim. Çeşmeci dedi ki verme dedi. Hacı Veysel'den torunu yazıyor. Dedi, çeşmeci torunu sen misin? Çağırdı bize, içeriye oturdu. Ya arabacı bekler, arabacının parasını ben veririm, beklesin dedi. Gitti oturmaya, oturttu bizi. Ben dedi köylüyüm. Köyde beni annem bir İmam Hatip okuluna verdiler dedi. Okulda hocanın dersi zihnime girmiyor. Hafta tatilinde ben gitmeyeceğim okula derim. Hani oğlum niye gitmeyeceğim? Git. Babam dedi ki anneme, hanım bir yoğurt çal, Hoca Efendi'yle gideyim görüşeyim dedi. Tamam dedi. Pazartesi günü oldu, okula vardım. Mahmut dedi, Mahmut'muş adı. Yağına, yoğurduna iş bitmez. Kendini Allah'a vereceksin. Derse vereceksin zihnini dedi. Ben orada okul tepeme yıkıldı dedi. Eve girdim akşam. Niye böyle götürdün? Ya baba, oğlum dedi abi yoğurt götürmedik, yağ götürmedik, bir şey götürmedik dedi, ağlamaya başladı. Tesisatçı.
Evet. Allah razı olsun. Efendim son sözler biliyorsunuz vefatı da mahşeri bir kalabalık eşliğinde oluyor. Eğer oradan da küçük bir anekdot sunarsanız memnun olacağım.
Ramazan ayı geldi. Gene İstanbul'a yardım için gideceğiz. Hoca Efendi'ye geldiğim zaman orada dedi dostlara hepsine selam söyle. Ben dedi biraz rahatsızım. Onun için ben bu defa dedi gelmeyeyim babam dedi bana. Bağışlayın hocam dedim. Gittim ve ben İstanbul'da yardım toplayacağım sıralarda 5 Şubat Hoca Efendi'nin ölüm haberini orada öğrendim ve cenaze namazına da yetişemedim.
Allah rahmet eylesin. Evet. Buyurun hocam. Son söz.
Evet, <clears throat> Hoca Efendi vefat ettiği sırada ben İmam Hatip Okulu birinci sınıftaydım. Yani hafızlıktan sonra İmam Hatip'e geçtim. Çok kar vardı. Kar yağmıştı. Eve gelirken üşütmüşüm. Ben 15 tatile 15 gün hasta geçirdim. Hoca Efendi o 15 tatilde, Şubat tatilinde vefat etmişti. Tabii şimdi <clears throat> cenazesinde ben de bulunamadım da. Şimdi düşünüyoruz bugün Hoca Efendi gibi insanlara, dünya insanlarının, bırakın Konya'yı, Türkiye'yi, bugün İslam aleminin ihtiyacı var. Yani onun için devamlı tanıtılması lazım böyle insanların. Hazreti Mevlana gibi örnek insan.
Örnek hayat. Örnek hayat.
Yani bugün bizi dinleyenler şimdi olur, ne zaman olursa olsun HACIVEYİSZADE Hoca Efendi'yi tanısınlar. Onunla ilgili kitaplar yazıldı, paneller düzenlendi. Onları araştırsınlar, onu tanısınlar. Orada esas nasıl insan olunur, nasıl mümin olunur, nasıl insanlar sizi sever, hepsinin cevabı araştırırlarsa bulunurlar.
Evet. Evet.
Onu örnek almak lazım. Söyleyeceğim benim bu.
Efendim programımıza katılımınız dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz.
Onun örnekliğine muhtacız.
Zaten bunlarla ilgili paneller, konferanslar yapılıyor.
Vefatında başındaydı. Ondan anlatabilir miyim?
Evet buyurun.
Cuma gün 5 Şubat Cuma gün 60.
1960.
Dayım hasta yatağında sabah namazına kalktıktan sonra abdest aldırttı teyzeme yardımına. Cuma'ya ben gitmeyeyim baba diyor. Oğlum ben iyiyim git Cuma'ya git dedi. Cuma selaları veriyor. Abdestli kıbleye döndü. Kazzakat elektrik diye ya Resulallah 3 sefer söyledi yıkıldı.
Evet. Evet. Allah rahmet eylesin diyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Konya'mızın manevi mimarlarından HACIVEYİSZADE Mustafa Hoca Efendi, bir İslami hareketin öncüsü, toplumu hayır ve hasenatta yarışa sevk eden bir organizatör, binlerce talebe yetiştirmesiyle cemaate de irşat görevli yapmasıyla mürşit, ilmiyle amil bir alim, manevi bir hekim, Sevgi ve selam vermesiyle sevgi ve barışın mimarı ve Konya'mız için, insanlık için yaptığı çalışmalarla ise bir önder ve maneviyat önderiydi. 5 Şubat 1960 tarihinde bir cuma günü vefat etti ve Kapı Camii'nde kılınan namazdan sonra ancak arası 15 dakika olan bir mesafeye Üçler Mezarlığı'na öğle namazından ikindi namazına kadarki bir süreçte ancak götürülebildi. Çünkü mahşeri bir kalabalık onunla birlikte ve onun cenaze merasimindeydi. Aynı zamanda Ankara'dan da Diyanet İşleri Başkanı geldi ve onun cenaze namazını kıldırdı ve sevenlerinin gönlünde tabii yer etmiş birisi olarak Üçler Mezarlığı'na defnedildi ve bugün de hala akın akın insanlar tarafından mezarı ziyaret edilmekte ve dualar onunla birlikte. Cenab-ı Hak'tan dua edelim ki nice nice onun gibi büyük insanlar gelsinler ve toplumumuzun en üst noktaya gelmesi için gerekli çalışmayı yapsınlar. Allah rahmet eylesin diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bir İz Bırakanlar programında görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyoruz.